Başlıkta veya thumbnail'de her neyse ne gördünüz, hükümetlerin planı ve benim planım. Neden bunu diyorum? Çünkü son zamanlarda YouTube'da, Twitter'da çok fazla analist, influencer, fenomen, usta, her ne diyorsanız sürekli büyük kurumların, merkez bankalarının, hatta daha da ileri gideceğim, hükümetlerin söylediklerine göre analiz yapıyorlar. Size aslında kimsenin umurunda olmadığınızı, bağımsız düşünmenin önemini, bunu nasıl yapacağınızı ve uyguladığınızda da nasıl başarılı olacağınızı göstereceğim. Yok BlackRock C E O'su Bitcoin yükselecek demiş, o yüzden yükselecekmiş. Bir hükümet veya bir Avrupa Birliği bilmem ne komisyonu Bitcoin'e sıcak bakmıyormuş. Yeni bir yasa tasarısı sunacaklarmış. Bu yüzden piyasa düşecekmiş. Fed'e bile güvenilmezken insanlar çok fazla o devasa kurumları ve hükümetleri dikkate alıyorlar. Daha doğrusu manipüle ediliyorlar. Peki neden güvenilmez? Gelin geçmişe gidelim. <laughs> Enflasyon geçici. Bu söz kim tarafından söylendi? Fed tarafından ve üç yıl oldu. Geçici olmayı bırakın, küresel bir problem haline geldi. Fed'in ilk açıklamasına inanan insanlar enflasyonun yüzde birlerde kalacağını düşündü. Ama yüzde yediye kadar çıktı. Bitcoin bir balonun tam anlamıyla tanımıdır. iki bin on yedide Bitcoin yedi bin dolara ulaştığında Credit Suisse C E O'su Bitcoin tam anlamıyla bir balon tanımıdır dedi. <laughs> Bunu söylediği günden beri Credit Suisse hisseleri yüzde doksan beş düştü. Düştü denemez, çöktü. Bitcoin'in fiyatı ise yüzde dört yüze yakın arttı. Credit Suisse C E O'su bu açıklamaları iki Kasım iki bin on yedide Bitcoin fiyatı yedi bin üç yüz dolar civarında seyrederken bir basın toplantısında yapmıştı. Abartılı bir dolandırıcılık ve zaman kaybı. Çok da uzak olmayan bir zamanda J P Morgan C E O'su kriptoyu abartılı bir dolandırıcılık ve zaman kaybı olarak nitelendirdi. Sonra J P Morgan J P M Coin'i çıkardığını duyurdu. J P M yani J P Morgan Coin kripto para ama özel ve tamamen merkezi. Görüyorsunuz, sorun aslında kripto değil. Sorun onların güce ve kontrole ulaşmalarının engellenmesi. Bir önceki videoda, gerçi birçok önceki videoda ne dedim? Onlar için önemli olan, büyük kurumlar için de, hükümetler için de önemli olan siz değilsiniz. Öncelik onlar için önemli olan şey mutlak kontrol. Coinbase menkul kıymet listeledi, bunun için izni yok. Yaptırımlar uygulayacağız. İşte haber siteleri falan aynı anda hep birazdan. Eyvah, hem Coinbase hem de kriptoları için çok kötü bir haber. Kripto yatırımcısı için felaket. S E C Coinbase'e dava açtığından beri Coinbase hisseleri yüzde otuzdan fazla yükseldi. Etrafta tüm bunlar olurken saf gerçeklere bakmanız lazım. Saf verilere ve gerçeklere. Çünkü yalnızca gerçekler sizi doğru sonuçlara götürür. Devasa kurumlar, medya şirketleri vesaire sizin zenginleşmenizi istemiyorlar. İstedikleri şey daha fazla para ve daha fazla kontrol. Hükümetler de aynı şekilde doğaları gereği, çünkü yapıları bu şekilde tasarlanmış, her zaman daha fazla mutlak kontrol istiyorlar. Hükümetler bizim paramıza güven diyebilir. Ama biliyoruz ki her fiyat, yani Merkez Bankası para birimi sıfırı boylar Fakat her sistem resetlendiğinde insanlar yine unutuyorlar. Çünkü ne dedim? Bağımsız düşünemiyorlar. Bağımsız düşünmenin ilk adımı evden televizyonu atmak. Ana akımı takip etmemek ve kendine yatırım yapmak. Bağımsız düşündüğümüz zaman ne görüyoruz? Ne görüyoruz biliyor musunuz? Bitcoin'lerin neredeyse yüzde yetmişi son bir yılda hareket etmedi. Bu saf veriye baktığımız zaman, bütün yorumları dışladığımız zaman bize gerçeği gösteriyor. Gerçek ne? İnsanlar Bitcoin'i satmak için almıyorlar. İnsanlar Bitcoin'i tutuyorlar. Gittikçe daha kıt hale geliyor. F E D istediğini diyebilir. Medya kuruluşları istediklerini diyebilirler. Zaten iki bin on iki on üçten beri inanılmaz bir propaganda var. Her düşüşte çöktü, bitti, balon patladı. Dediğim gibi F E D istediğini diyebilir. F E D zaten enflasyon geçici değil diyordu. yüzde birlerdeyken yüzde yedilere kadar çıktı ve sürekli her açıklamada bankacılıkla ilgili olabilir, Bitcoin'le ilgili olabilir, insanların paralarına sahip çıkmakla ilgili olabilir. Her zaman insanları yarı yolda bıraktı ama insanlar güveniyorlar. İnsanlar satmak için değil, tutmak için alıyorlar. Başka ne görüyoruz verilere baktığımız zaman? on dokuz milyon adet şu anda Bitcoin var. Aslında matematiğini yaparsanız dolaşımdaki Bitcoin sayısı bundan daha da az. Çünkü istatistik şirketlerinin verdiği veriye göre Bitcoin'lerin muhtemelen dörde bire yakını çok eski zamanda yüklü miktarda alındı, bir yerde unutuldu, yanlış yere gönderildi ve gün geçtikçe azalsa da hala yanlış yere gönderilmeye, kaybedilmeye devam ediliyor. Bitcoin doğası gereği değerlenmek, kıt olmak için tasarlanmış. Fed'in, J P Morgan'ın, herhangi bir X kurumunun, medya şirketlerinin ne dediğinin bir önemi yok. Çünkü öncelikleri elbette siz değilsiniz. Kendileri para kazanmak. Para kazanmaları lazım. E parayı da gidip ağaçtan toplamıyorlar. Para kazanmaları için o paranın bir yerden gelmesi lazım. Birinin para kaybetmesi lazım ki diğeri kazansın. Şimdi iki çizgi çizsem, şurayı kırarsa yükselir, şurayı kırarsa düşer. Bir de üstüne bir çekiliş patlatsam bazıları bayılır. Zevkten dört köşe olurlar. Ama daha fazla gerçekleri anlatmakta kararlıyım. Şimdi I M F insanları manipüle ediyor ve insanlara açık açık yalan söylüyor. Bakın I M F iddiasına göre Arjantin finansal suçlarla savaşmak. Yani finansal suçlara kripto para sebep oluyormuş. Yolsuzlukla savaşmak çok ilginç. Finansal istikrarsızlıkla savaşmak normalde bu Merkez Bankası kararlarından olur ama tamam, burada da suçlu kriptoymuş. Tüm bunlarla savaşmak için Arjantin kriptoları yasaklamış. Allah Allah. Peki doğru ne? Unutmayın. Bağımsız düşüneceksiniz. Başarı için başka bir yol yok. Yalnızsınız. Kendi başınızasınız. Kendinize yatırım yapmalı. Bağımsız düşünebilmelisiniz. Tek gerçek bu. Ama doğrular bunlar değil. I M F, I M F yalan söylüyor. Doğrular, eğer kötü durumda olan Arjantin I M F'den borç almak istiyorsa kriptoları yasaklamaya zorlandı. I M F Arjantin'i defalarca kez yüzüstü bırakmasına rağmen bu sefer de galiba çaresiz bıraktılar veya hükümet bir yolu seçti. Kriptoları yasaklamaya zorlandılar. Ama I M F Arjantin'i kendi isteğiyle yasaklıyormuş gibi lanse etti. I M F'nin bu makalesinde aşağılara indikçe Devamında sadece kriptolara saldırdığını, Merkez Bankası dijital para birimlerini de deli gibi övdüğünü görüyoruz. Neden? Çünkü I M F kontrol etmeye bayılıyor. I M F kontrol etme bağımlısı. Fakat kriptoları kontrol edebilir misin? Hayır. <laughs> Demek Arjantin finansal suçlar, bunlarla savaşmak, yolsuzluklarla savaşmak için kriptoları engellemiş. Dediğim gibi yalan söylüyorlar. Arjantin'i yine çaresiz bırakıp kriptoları zorla yasaklattırdılar. Yoksa size para yok. Uzun vadede olumluyum. Çünkü her zaman bağımsız düşünmeye çalıştım. Bunun için çalışmak mı gerekiyor? Evet. Çünkü sabah akşam televizyon, ana akım medya, sosyal medyada ve hatta toplumda sürekli beynine doğru olmayan şeyi empoze ediyor. yedi yirmi dört dünyada şu an propaganda var. Gerçeklere bakacağız dedik. Gerçeklere baktığım zaman görüyorum ki Bitcoin'lerini satmıyorlar dedik. Veriler bize bunu gösteriyor. MicroStrategy Bitcoin almaya devam ediyor. Bunlar da aynı atalarımız gibi ellerine para geçtikçe altın alıp bir yere stokluyorlar. Dolar maliyet ortalaması yapıyorlar ama milyarlarla. Ekosistem büyüyor. Peer to peer, yani kişiden kişiye para göndermeyle başlayan bu teknoloji, borç alma, borç verme, sigortalar, kendi verilerini kontrol etme, verilerin gizliliği, merkeziyetsizliği, tedarik zinciri, N F T'ler vesaire bambaşka bir yere geldi ve büyümeye devam ediyor. İyimser olup varlıkları, kaliteli varlıkları toplamaya devam edenler ve sabredenler, çünkü yüzde doksan oyundan düşüyor bir yerde, sabredenler servet inşa edecekler. Bu videoda spesifik coin ismi vermeyeceğim. Bundan sonraki videolarda da her videoda birkaç adet altcoin'e değinmeye devam edeceğim. Ama bu video onlardan biri değil. Tekrar izlemek isteyenler için veya hiç görmeyenler için bir önceki video altcoin videosuydu. Bu videoyu çekme amacım bağımsız düşünebilmenizi sağlamak. Kimin iyiliğinizi düşünüp düşünmediğini görmek. O söylediklerine göre hareket edilen kurumların söyledikleriyle çıkan olayların son zamanlarda ne kadar farklı olduğunu göstermekti. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İyi ki varsınız. Yazdıklarımı okumak, benden daha sık haber almak için Twitter hesabım aşağıda. Beni daha fazla görmek isteyenler için ise Instagram hesabım aşağıda. Yeni gelecek videoları kaçırmamak ve hatta ilk görenlerden biri olmak için de abone ol butonu aşağıda. O zaman kendinize iyi bakın. Kendinize yatırım yapmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.